Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Barbie koleksiyonum videosu çekiyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Benim Barbie'lerim biraz az ama yani yeni Barbie'ler alacağım. Çünkü Barbie'leri çok seviyorum. Yeni çıkan Barbie'lerden falan filan hepsini alacağım. Ee, yine bir Barbie koleksiyonun videosu çekeceğim. Ve bu sefer daha fazla Barbie olacak. Her neyse, hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Barbie'lerimizi tanıtmaya başlayalım. Şimdi bunlar tam Barbie'ler değil. Bazıları Monster High, bazıları Ever After High. Ama ben onları da Barbie olarak sayıyorum oyunlarımda falan. Şimdi ilk olarak şu bebekten başlamak istiyorum. Sırasıyla gideceğim. Evet arkadaşlar, şu bebek böyle bir bebekti. Bisikletçi bebekti aslında. Bisikleti e, ben şu an başka bir yerdeyim. E, bisikleti de başka bir evimizde kaldı. Ben şu an başka bir yerdeyim. Yani tatildeyim. E, bisikleti de bunun e, şeyde kaldı arkadaşlar. Evimizde kaldım. O sebepten dolayı diğer bar bebek videosu, yani bar bebek koleksiyonu videosu çekerken bisikletini de göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu bir bisikletli bebekti. Ben bunun kıyafetini e, küçükken bir şeyler yapmışım. Çünkü bu baya baya bir eski bebekti arkadaşlar. Ben de şimdi üstüne şöyle bir tane şey geçirerek denize gir girer diye şöyle bir şey yaptım. Çok tatlı oldu bence. Böyle bebek bacaklarını bükebiliyor şu şekilde. Kolları böyle açılabiliyor. Şöyle. Böyle bir bebek ben çok tatlı. Ben bunu oyunlarımda koyuyorum. Çok eğleniyorum ben bu bebekle. Çok eski bir bebekti. Ben bunu çok küçükken almış annem babam. Her neyse, şimdi şu Monster High'ımıza geçelim. Arkadaşlar aslında bu benim Monster High'ımın gerçek çantası değil, Barbie'nin çantası. Ama ben bunu şimdilik böyle geçirmek istedim yani. Bunu kullanıyor. Ee, arkadaşlar bu bir e, Clouding World. Söyleyemedim ama. Şimdi arkadaşlar bunun sadece e, bilezikleri ve ayakkabıları alındığı gibi. Başka hiçbir şey değil. Çünkü arkadaşlar ben küçükken nedense bütün oyuncaklarımın kıyafetlerini çıkarmışım. Yani çıkarıp başka bir yere koyuyormuşum. Ben çıplak oynuyormuşum bebeklerle. Nasıl bir zekam varsa arkadaşlar. Bunu da bana pek küçükken almamışlarsa da bir beş yaşında falan filan almışlar. Ee, böyle kısa saçlı. Hatta uzun saçlı olabilir. Ben kesmiş de olabilirim, bilmiyorum. Ben böyle arkadan topladım. Böyle bir bebek. Bir kolunu da koparmışım hatta. Onlar zaten çıkıyor ama kaybetmişim herhalde. Bulamıyorum hiçbir yerde. Ya benim bayağı bir eski bebeğim var arkadaşlar. Hala da duruyorlar. Böyle bir bebek arkadaşlar. Ee, bir de şöyle bir bebeğim var arkadaşlar. Bu da demin gösterdiğim şu bisikletçi bebeğin ablası. Ben öyle oynuyordum. Şöyle yıldızlı bir kıyafeti var. Bunun da arkadaşlar bacağı yok.
Her şeyi yok. Çok kötü bakmışım bebeklerime. Ama bundan sonra alacağım bebeklerime süper bakacağım. Evet. Böyle bir bebek. Saçlarını yine kesmişim. Arkadaşlar bu taraf yeni alınan bebeklerim. Bu tarafta eski olanlar. Her neyse şimdi devam edelim. Bu da küçük bir Chelsea arkadaşlar. Bunun saçlarını örmüşüm. Bu da denize gidiyor. Şortu var. Üstünde ananaslı bir kazak var ama çıkmıyor. Ben çok tatlı bir Chelsea. Buraya gelecek olursak Maşa'yı şuraya alalım. Ee, bu da bir Ever After High'dan Madeline Hatter arkadaşlar. Şapkası falan var. Çantasına koymak istemedim. İkide bir düşüyor arkadaşlar. Onu da diğer videoda sabitleyip göstereceğim. Şöyle puantiyeli bir kilot çorabı var. Böyle bir de çaydanlık şeklinde bir ayakkabısı var. Çok güzel buluyorum. Ben böyle yarım topluyorum. Ben yarım toplamayı çok seviyorum arkadaşlar. Maşa'ya geçecek olursak. Maşa'mız arkadaşlar bu be be bebeklik setinden Maşa'nın. Şöyle yine sarı sarı benekler var üstünde. Emziği var. Saçı yine aynı şekilde normal bildiğimiz Maşa arkadaşlar. Buraya gel gelecek olursak arkadaşlar şu Chelsea'mizi biraz kenara alalım. Evet arkadaşlar, bu Barbie hareketler hareketli bebek serisinden Barbie arkadaşlar. Çok muhteşem bir bebek. Ben bunu her oyunumda, her evcilik oyunumda kullanıyorum. Çok da seviyorum arkadaşlar. Hmm, şöyle ben yine yarım topladım. <laughs> Yarım toplamayı çok seviyorum. Çok yakışıyor bu bebeğe. Ben bunu seviyorum yani. Sonra şöyle pembe e, ve mavi, şuralarında da birazcık e, fosforlu e, sarı olan bir kazağı var. Burada da böyle gördüğünüz gibi siyah bir taytı var. E, böyle ayaklarında ayakkabı yok çünkü bu fitnessçi bebek. Çok güzel böyle bir bebek arkadaşlar. Bunun hemen yanında bir Chelsea görüyoruz. Bu da Chelsea Deniz serisinden. Bu bir Chelsea. Gördüğünüz gibi deniz altı var. Bunun da ayakkabısı yoktu aldığımda. Sadece gözlüğü vardı. Ee, bir de havlusu vardı. Arkadaşlar ben yine bunun takısını takmak istemedim. Burada gördüğünüz bebeklerden sadece bunun takısı var. Başka hiçbir, bir de bunun takısı var. Bir de e, bunun takıları var. Başka hiçbirinin takısını takmadım arkadaşlar. Çünkü takısı durmadı arkadaşlar. Yani sabitleyemedim. Ama diğer Barbie videosunda hepsinin takısını takacağım, göreceksiniz arkadaşlar. Çok güzel takıları var. Sabitlemeye çalışıyorum şu anda. Gelecek videolarımda sabitli bir şekilde koleksiyonumu görebileceksiniz. Ee, öyle. Evet, <laughs> diğer videomda hepsinin takısını göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi bu da Barbie köpek Köpeği, Barbie'nin köpeği bu. Bunlar beraber çıktılar. Ee, böyle bir Barbie'cik. Böyle e, uzun kollu bir kazağı var. Çok uzun demesek de. Böyle bir pantolon tight gibi bir şeyi var. E, köpeğinin süpürgesi var. Dediğim gibi diğer malzemeleri getiremedim. Çöp kutusu var. Onlar hepsi kaldığımız evde kaldı. Çöp kutusu vardı, mamaları vardı. Çok güzeldi. Onların hepsi e, evimizde kaldı. Şu an tatilde oldu, olduğum için bazılarının hatta takılarını da getiremedim arkadaşlar. Bazılarını da sabitleyemedim yine dediğim gibi. Sonra arkadaşlar böyle bir ayakkabısı var. Bu ayakkabısı aslında Draculara'nın ayakkabısı. Ee, ben Draculara'yı yine e, o evde bırakmışım. Çünkü ben tatile giderken yanıma çok fazla oyuncak almam. Oynayacağım kadar alırım. Takılarını da önemsemedim ben. O sebepten dolayı Draculara'nın ayakkabısı yanımda gelmiş. Başka bir bebeğime taktım herhalde. Ben de bu ayakkabısız buldum bunu. Bunu taktım. Aslında bunun mavi bir tane ayakkabısı vardı. Bir şekilde. Bu da böyle bir süpürge arkadaşlar. Şu kalpli yerini yukarı çıkardığımızda burası açılıyor. Hatta içinden taş çıktı. <laughs> Evet. Çünkü denize gitmiştik. Yani ben denizde oraya taş falan doldurmuştum. Bu da böyle gördüğünüz gibi çok tatlış bir köpek. Böyle ağzını açabiliyor. Basınca. Buradan mam-, e, kaka koyuyorsunuz. E, ağzına da mama veriyorsunuz. Böyle yaptığınızda kaka çıkarıyor arkadaşlar. Çok tatlı bir köpek bence. Ben bunu çok seviyorum. Şu oyunlarımda da kullanıyorum arkadaşlar. Buraya geldiğimizde burada benim en sevdiğim bebeklerim var. Ben bu bebekleri çok seviyorum. Hemen Chelsea'mizi yine kenara alalım. Arkadaşlar bu benim en ama en ama en sevdiğim bebeğim. Bunu bana babam hediye etmişti. Doğum günümde babama teşekkür ediyorum. Çok güzel bir bebek bu. Ee, evet arkadaşlar. Barbie Style seri-, serisinden şöyle kahküllü bir bebek. Ee, kaşları gerçek. Gerçek kaş değil mi? İnsan kaşı gibi değil ama yani böyle oynayabiliyorsunuz. Böyle bir kolyesi var. Bu burada duruyor, düşmediği için ben bunu taktım. Burada da bir çantası var arkadaşlar. Çok güzel, pembe. Üstünde de biraz beyaz taşlar var. Ee, kolu da böyle <laughs> gördüğünüz gibi kıvrılabiliyor. Sonra arkadaşlar ayakkabıları bir harika yani şöyle gördüğünüz gibi bağcıklı, şuradan bağlıyorsunuz. Şurada pulları var. Çok güzel bebek. Ben buna bayılıyorum. Elbisesi de böyle gördüğünüz gibi azıcık pullar var. Siyah pembe. Çok tatlı bir elbise. Ben bu elbiseyi de çok seviyorum. Tek bebeği değil, şu bebeklerin hepsini giydiriyorum neredeyse. Tabii olan, olanları. Şimdi şu Chelsea'mize geldik.
Bu Chelsea'mizin ayakkabısı vardı ama Çanakkale'de kaldı. Ee, orada da bir teyzeme gitmiştim. Çanakkale'de bırakmışım. Gidince alacağım arkadaşlar. Her neyse. Bu da çok tatlı bir böyle pullu pullu bir şort, yani tulumu var, karpuzlu. Çok tatlı. Saçlarını topladım. Zaten topluydu aldığımda. Şu şekilde bir Chelsea. Evet arkadaşlar, geldik Ken'imize. Arkadaşlar benim bir tane Ken'im var ama arkadaşlar ben bir tane daha Ken almayı düşünüyorum. Ama bunun gibi değil. Zaten bu gerçek Ken değil arkadaşlar. Ben böyle Afrikalı bir Ken almayı düşünüyorum. Çok güzel buluyorum. Ee, şimdi arkadaşlar bunu ben şunun eşi yapıyorum. Sevgilisi yapıyorum oyunlarımda. O alacağım Afrikalı <laughs> bebeği de bunun sevgilisi yapacağım veya eşi falan yapacağım. Çünkü bu anneye çok benziyor arkadaşlar. Acayip benzetiyorum ben bunu anneye. Bunu da böyle kıza benzetiyorum. Bu bunun kızı oluyor oyunlarımda. Bu da sevgilisi oluyor. Afrikalı da, Afrikalıyı da babası yapacağım. Bunu da kız kardeşi yapacağım. Diğerleri de işte bir şeyler yapıyorum arkadaşlar falan. Çok eğlenceli oyunlar oynuyorum. Evet. Ken'e geldiğimizde bildiğimiz Ken arkadaşlar. Saçları böyle dikmiş yine. Şöyle bir ceketi var. Bunda takıları vardı. Yine aynı şekilde bıraktım evde. Şöyle bir pantolonu var. Beyaz bir de ayakkabısı var arkadaşlar. Ben bu Ken'i de çok seviyorum.
Birinci eski Barbie.
Asıl birinci eski Barbie'm. İkinci Barbie'm. Üçüncü Barbie'm. Dördüncü Barbie'm. Beşinci Ever After High'ım. Altıncı Maşa. Yedinci Fitnessçi Barbie. Sekizinci Chelsea. Dokuzuncu Köpekçi Barbie. Onuncu Barbie Stylus. On birinci Gerçek Chelsea. On ikinci de Ken arkadaşlar. Evet. Benim görmüş olduğunuz üzere bu kadar Barbie'lerim var. Barbie koleksiyonum bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize iyi seyirler. Görüşmek üzere. <laughs> Abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.